Peki adam kazandı dedim. Adam sanki bir kere seçim kazandı. Adam 2002'de kazandı, 2004'te kazandı, 2007'de kazandı, 2009'da kazandı, 2011'de kazandı, 14'te kazandı, 2010'da referandumda kazandı, 17'de referandumda kazandı. Ya 20 kere kazanmış adam.
CHP'yi çökertti.
Sanki bana takıyorlar. Sanki bir tek benim seçimimde kazandı. Allah akıl fikir versin adam kazandı diye takanlara. Adam 20 senedir kazanıyor zaten. Görmüyor musun?
20 senedir de öteki adam kaybediyor.
Ya hep kaybediyor. Yani bana takıyorsun. Ya kardeşim ben bir kere kaybettim. 10 kere kaybedene hesap sormuyorsun. O gece neredeydin?
Ve üstelik en yüksek oyu alarak, yani en yüksek oyu alarak kaybetti.
En yüksek oy alarak. Bana bunu soruyorsun. E peki sen 10 seçim kaybedene niye sormuyorsun? O gece neredeydin? Ya Meral Akşener neredeydi o gece? Kemal Kılıçdaroğlu neredeydi?
Süper sorular.
Neredeydi bunlar ya? Bunlar da yoktu.
Süper sorular.
Ya ben çıkamadım. Doğru söylüyorsunuz. Evet, o gece çıkmalıydım, çıkamadım. Çünkü elimde belge yoktu. Ekrem İmamoğlu çıktı diyor. Evet doğru. Ekrem İmamoğlu sadece İstanbul'un büyükşehir adayıydı. 33 bin sandık vardı ortada. Ekrem İmamoğlu'nun elinde 33 bin sandık belgesi vardı. Kendine güveniyordu. Belge elinde olduğu için yarım saatte bir çıktı. Siz Muharrem İnce'ye 188 bin sandığın sonucunu verseydiniz ve ikinci tura kalmış olsaydı, bak ben 10 dakikada bir nasıl çıkıyordum.